Sigara aslında akciğer kanserinde en fazla suçlanan materyal. Tabii ki bizim için de özellikle genetik açıdan yatkınlığı olan kişilerde 20 paket yılı dediğimiz bir alt sınırımız mevcut. 20 paket yılın üzerinde bir sigara kullanımı olan kişilerde akciğer kanseri ve kronik akciğer hastalıkları için böyle bir riskin oluşumundan bahsedebiliriz. Tabii ki sigara işlenmiş bir tütün ürünü olduğu için içerisinde oldukça fazla miktarda zararlı madde barındırmakta. Ama diğer tütün ürünleri de özellikle püro, pipo gibi tütünler, nargile türevi içecekler, hatta hatta elektronik sigara dahi akciğer kanseri için belli bir risk oluşturmakta. Ancak bunların hiçbiri işlenmiş bir tütün yani sigara kadar akciğer kanseri açısından risk oluşturmamakta.
Psikolojik sorunlar, bunalım, kaçış yolu olarak.
Problemlerden dolayı depresyon.
Başlamam da dedem yüzünden oldu. Bırakmam da dedem yüzünden oldu. Küçükken bizi özendirirdi dedemiz.
Merak, özentilik. Yani abilerimiz içiyordu, biz de içelim dedik.
Sonra bir gün babam kahvaltı sofrasında elimi koklayarak ekmek uzatırken yakaladı beni. Orada haşladı. Sonra tekrar bırakma teşebbüsünde bulduk, bırakamadık. Sonra son çare olarak dedeme söylediler. Dedem beni dövdükten sonra bırakmaya başladım ve kullanmıyorum uzun yıllardır.
Sigara başlama yaşı her yerde olduğu gibi ülkemizde de küçük yaş gruplarından itibaren oluşmaya başlamakta. Bu genellikle arkadaş ortamı, sosyal ortamlar etkili olabilmekte ama insanların birçoğu eğer ki sigarayla alakalı bir başlangıç sürecini göz önüne almak isterse mutlaka altını dolduracak bir bahane üretebiliyorlar.
20 paket yılı dediğimiz bir toplam kullanım miktarı bizim için değerli. İster günlük 4 paket içen bir kişinin 5 yıllık bir kullanımı olsun, ister 20 yıllık günde bir paket kullanan bir kişi olsun. Bizim için bu kullanım süresi ve miktarın ne kadar olduğuyla ilişkili bir durum bu. Pasif içicilik dediğimiz şey aslında tam olarak bu ve bu pasif içiciliğin de aktif içicilik kadar olmasa da sigaraya bağlı kronik akciğer hastalıkları açısından risk oluşturabildiğini net olarak söyleyebiliriz. Astım, KOAH veya akciğer kanseri için dahi bu hastalarda belli risk altındalar. Akciğer kanseri genel olarak toplumda açıkçası en çok ölüme sebep olan kanser türü olarak bilinmektedir. Genel olarak biz çoğu zaman hastaları asemptomatik, yani semptomu olmayan dönemlerde görebilmekle beraber özellikle solunum sistemine ait semptomların daha baskın olduğu, yani öksürük, balgam, öksürükte kan tükürmesi, kilo kaybetme, iştahsızlık gibi, nefes darlığı gibi şikayetlerle biz genelde hastaları görebiliyoruz. Ama eğer akciğer kanseri sadece akciğerde bulunmayıp başka organlara da yayılım yaptıysa yayıldığı organa göre de bazı şikayetler ortaya çıkarabilir. Bu boyunda bir şişlik olabilir, koltuk altında bir şişlik olabilir. Vücutta herhangi bir bölgede anormal derecede ortaya çıkabilecek bir lezyon olabilir, kızarıklık gibi, karın ağrısı gibi şikayetler olabilir. Yaygın kemik ağrıları özellikle kalçada, omuzda, belde ağrılar ortaya çıkarabilecek şekilde çok farklı şikayetlerle karşımıza gelebilir. Eğer kronik akciğer hastalıklarıyla ilgili bir durumsa bu, çoğunlukla tabii ki biraz daha ileri evrede başvuruda bulunabiliyorlar. Ancak eğer akciğer kanseriyle ilgili bir durumsa hastalar genelde yoğun semptomları, şikayetleri olmadan çoğunlukla bize gelmiyorlar. Çünkü insanımız bazı şeyleri çok fazla önemsemiyor maalesef.
Sigara bırakma poliklinikleri aktif olarak aslında ülkemizde mevcut. Bu aşamada buralardan destek alabilirler. Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda yaptığı olumlu ve güzel çalışmalar var. Özellikle aile sağlığı merkezlerine kadar sigara bırakmaya destek sağlayabilecek ek tedavi yöntemleri verilebilmekte. Buralardan bunları alıp faydalanabilirler. Ama tabii öncelikli olarak bir defa kişinin sigarayla alakalı kafasında bazı soru işaretlerini bitirmiş olması gerekmekte ve sigaraya ait net bir tavır ortaya koyması gerekmekte.